Akşam bir... <laughs> Yatma, uyuma, dik otur koltukta.
Ay güzel.
Kim geldi biliyor musun sevgili izleyenler? <laughs> Çitori, Çitori aşkım vardı ya, gel buraya. <laughs> Bugün <laughs> ben hastaydım, çok ateşliydim gündüz. Bayağı iğne falan olarak geldim buraya. Dün çünkü işte bu sevgili Beyazıt Öztürk'ün yayını için bayağı bekledik. Evden yayın yapıldı benim kendi evimden. Orada koşturma etmek derken ciddi üşütmüşüm. Bugün birkaç tane iğne vuruldum da geldim. Biraz geç geldim o yüzden binaya. Bir baktım, Allah razı olsun, sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun. Bir baktım Müslüm gelmiş. Benim çok sevdiğim Vanlı Müslüm. Çitori Aşkın parkısıyla herkes onu sevdi. Değil mi canım? Niye geldin Müslüm sen bana? Biri mi kayboldu? He? Mikrofon yok. Bizim güzel kızların birinden alın mikrofon bakalım. Al.
Öncelikle
Süren bitti. Niye geldin onu söyle.
sizin programınız hayırlı olsun. Ben sizleri çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Ben izleyicilerimiz de ekran karşısında sizleri çok seviyorlar.
Eyvallah.
Bu programı yaptığın için herkes sizden duacıdır. Ben de seyircilerimden şu an uzak olmuşum. İnşallah
Önümüzdeki hafta size bir sürprizim var.
en
Çitori Aşkım ve Vanlı Müslüm'le ilgili bir sürprizim var. Geç yerine, bir alkış alalım biz Çitori Aşkım'a. Geç. Uçmasın abi.